Yapıyor arabayı tıraş köpüklüyor. İnanmıyorum sana. Ay, kar kıyafetimiz yok, eldivenimiz yok, hiçbir böyle karda. Bu karda nasıl oynayacağız? Üstümüzde müsait değil. Aa, bana kar atıyor çocuklar. Ay bana atma kar. Islanacağım şimdi. Ben de sana atmazsam. Şimdi Eylül'e kocaman bir kar at. Ah, bu. Ay şimdi ben sana kocaman bir kar atmazsam.
Ben de sana bir kocaman.
Şimdi ben sana oh, çok hızlısın, sana yetişemiyorum. Ay, çocuklar şimdi ben de Eylül'ün popişine o kardan atmazsam. Şimdi ben bu kardan sana atmazsam. Al kız sen. Al. Kaçmam lazım senden. Şu karlara doğru kaçmak istiyorum. Orada daha fazla kar var. Eylül sen gelme. Şimdi sana kocaman bir kar atacağım. Hemen. Evet şimdi Eylül beni görmeden buradan kocaman karları topladım ve onu atacağım. Eylül bekle beni, geliyorum. Neredesin, seni göremiyorum. Neredesin? Elimdeki kar eriyecek. Eylül seni göreceğim şimdi. Neredesin? Yukarıda da yoksun. Nereye gittin Eylül İlayda? Kar elimde erimeye başladı. Birazcık daha alacağım. Biraz daha. Oo, çok kar. Çok buz gibi ellerim dondu. Aa, inanmıyorum, ne yapıyorsun? Al sana önce karı atacağım. Ne yaptın? Arkadaşlar Eylül babasına kışkırtma yapıyor arabayı. Tıraş köpüklüyor. İnanmıyorum sana. Ne yapıyorsun şu anda? <coughs> Baban görürse ne diyecek anneciğim? Yapalım mı diyorsun şimdi sen bunu? Baban peki görürse? He? O zaman yazalım, ben de yazacağım. Ay ay <laughs> çocuklar düşüyordum, çok kötü. Bu arabanın önüne şimdi Eylül yazacağım. Baban görsün. Ama biraz rüzgar var ve rüzgardan uçuyor gibi. Eylül'ü yazalım. Anneciğim gel buraya, Eylül yazıyorum. Baban görünce ne tepki verecek çok merak ediyorum. Elleme sakın burayı, tamam mı? Sakın elleme, bozma, hayır. Sen gel şu yana. Şuralara parmak ellerini yapıştır. El izini yapıştır şu arabanın buralarına. El izin çıksın. Heh. Git bütün her tarafına yapıştır. Bozdu ya. Bozdu ya bunu. Eylül bakalım. Ay tıraş köpüğü de mis gibi kokuyormuş. Eylül yazdık, bakalım baban görünce ne tepki verecek Eylül. Bu haline, arabanın bu haline. Sen bunu sıkabilecek misin şu an? Ellerinden kaymaz mı? Çocuklar bakın.
Anne sıksana.
Arabayı ne hale getirdik. İnanmıyorum, baban şu an ne tepki verecek.
Anne sıksana.
Anneciğim bunun dışını ıslattım, ben bunu nasıl sıkabilirim? Camlara da sıkalım ama sıkamıyorum şu anda. Bunu silmemiz lazım. Bir saniye silip gelelim biz bunu. Senin ellerin kirli olduğu için bunun dışı hep yumuşak oldu ve kayıyor şu an elimden. Arkadaşlar biz burada bu ıssız alanda su falan bulamadık. O yüzden karla ellerimizi yıkıyoruz. Tıraş köpüğünü ben biraz temizledim. Eylül şimdi karla ellerini temizleyecek. Sok anneciğim kara ellerini iyice. Sok.
Yok yok, bir şey olmaz, ısınır ellerin. <laughs> Olabilir, kar soğuk. Hadi tıraş köpüğünü de temizleyelim. Böyle dışına kar atalım. Temizleyelim. Hadi. Şimdi sen...
Elim buz oldu.
Ne oldu elin?
Donuyor.
Hadi sen şimdi gel.
Donuyor çok oldu.
<laughs> Bir şey olmaz, gel. Hadi tıraş köpüğüyle şimdi yapacağız. Devam. Devam bakalım, gel. Babana göstermeden. Sakın babana duyurmadan, tamam mı? Sessiz ol. Eylül'ün babası biraz uzağa gitti şu an. Ben gideyim de şuraları birazcık daha yapmaya başlayayım. Bakalım. Şuraya ne çizsem? Eylül hadi gel, baban görmeden. Hiç. Eylül hadi gel. Şuraya da yapalım. Buraya ne çizelim? Eylül yazmıştık ama buraya da... Ay basamıyorum, bu ne kadar sert bir şeymiş. Kalp mi çizsek? Hadi gel sür bunları. Yap el izini. Çocuklar, araba ne hale geldi. Eylül yazısı hala duruyor. Efendim canım. Hadi yap.
Yapacak yapalım mı?
Tamam yapalım hadi. Sıkamıyorum ama bu bitti mi, ne oldu? Yap bakalım hadi, sen onları biraz sürt ellerini. Ah oluyor, krema gibi oluyor, pasta kreması gibi bir sürü. Harika. <laughs> Eylül bu nasıl temizlenecek anneciğim, bu ne hal? <laughs> Bunu nasıl temizleyeceğiz hakikaten çocuklar? Neyse babası yıkamaya götürür artık. Eylül sana ceza olarak sana da yıkatabilir ama bilmiyorum. Yıkar mısın arabayı eve geçince? <laughs> Yıkayamaz mısın? Tamam anneciğim yeter, gel şuraları da biraz parmak izini yap.
Babam yıkadı.
Eylül bir ayak sesi duydum. Sen de duydun mu?
Evet.
Ya, baban mı geliyor acaba? Eylül. Aa baban geliyor, koş. Kaç kaç kaç, koş koş koş, yukarı doğru kaç hemen. Kaç, bizi yakalayamasın. Kaç yukarı doğru kaç. Kaç, baban geliyor, yakalayamaz. <laughs> Çocuklar, Eylül'ün babası geliyor şu anda. Koş, yakalamasın bizi çabuk. <laughs> Ne yaptın arabayı sen, çabuk. Benim hiçbir suçum yok, hep Eylül yaptı. Nasıl olacak şimdi bu araba? Baban <laughs> koş, baban yakalayacak seni. Nereye saklanacağız? Burada da hiç saklanacak.
Nereye saklanacağız?
Anneciğim burada da saklanacak hiçbir yer yok.
Ana, bir yerlere saklanabiliriz.
Tamam. Ay, şuraya mı? Şu taşın arkasına saklanalım. Hadi. Geç. Hızlı bir şekilde çabuk.
Evet.
Çabuk taşın arkasına saklan ama sessiz olman lazım. Bak bizi bulamasın. İnanmıyorum, arabayı ne hale getirdik ya. Senin de her tarafın köpük oldu. Eğil bakalım şimdi. Eğil. Eğil, çök, bizi göremesin.
Anne sen de.
Çök. Ben de geliyorum. Ben de geldim. Çök. Çök şimdi. Arkadaşlar, çocuklar, biz taşın arkasına saklandık. Arabamız şurada. Babası da birazdan bizi bulamaz inşallah. Orada kaldı araba. Eylül. Nasıl anneciğim, heyecanlı mısın? Aa, baban geldi. <laughs> Eylül bizi buldu. <laughs> Bizi buldu. <laughs> İnanmıyorum. Araba nasıl temizlenecek? Neyse yıkatırız değil mi? Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. <laughs> <laughs> O nasıl bir koşma, penguen koşuşu gibi. <laughs> Çok hızlısın. Ay, daha arabaya mı yapacaksın? Yapma, yeter. <coughs> Yeter bak, babana da yakalandık. Ay inanmıyorum çocuklar. Neyse, bu Eylül yazısı güzel oldu. Bu böyle kalsın. <laughs> Bu böyle kalsın değil mi? Arkadaşlar babamız bizi buldu. Az önce gördü bunu. Şok oldu. Biz şimdi arabamızı yıkamaya gidiyoruz değil mi? <laughs> Böyle mi kalsın? Olmaz. Arabayı yıkamaya gideceğiz. Babası Eylül'e yıkatacakmış arabayı. Arabayı yıkamaya gidiyorsun, tamam mı? Sen yıkayacaksın arabayı.
Babamla.
Sen bu hale getirdin, sen yıkayacaksın. Görüşürüz.